Merhabalar. Şimdi bugün size çok soruldu. Yeleklerde, bebek yeleklerinde kol ve yaka kesimini göstermek istiyorum. Şimdi ben tabii bizim ailede şu anda yapabileceğim, üstte çalışabileceğim bir bebek olmadığı için maalesef ben yine her zamanki gibi kızımı size bir göstereyim. Deniz Junior'a göre yapacağım bir tane. Şimdi ben arkasını yaptım çünkü burada iki tarafta da kesim oldu. Ben size önlerden sağ ve sol olmak üzere iki kesimde de çalışmayı göstereceğim. Yani siz burası mesela sağ kesmiş şöyle, ondan sonra çevirdiğiniz zaman bunu yeleğimizin üstüne bu şekilde tutacağız. Buradan bir kol kesimini, bir yaka kesimini. Buradan bir yaka, bir kol kesimini göstereceğim. Şimdi yeleğinizi istediğiniz boyutta, istediğiniz örnekte, ona karışmıyorum. Ben burada model olsun diye sadece haroşa koydum aralarına. Ben kenar lastiğini haroşa yaptım yine fikir vermek için. Şimdi diyelim ki koltuk altına kadar geldiniz bebeğin veya yapacağınız modelin. Şimdi burası lastik olduğu için bu demek ki bu şimdi benden bakınca sol tarafımız oluyor. Buraya kol için ilmek atacağız ve kol kesimi yapacağız. Şunu baştan söyleyeyim, kol 3, 2, 1 diye kesilir. Yani bir sıra 3 tane kesersiniz. Dönersiniz, ikinci sıraya gelir 2 tane kesersiniz. Gider gelirsiniz, son sırada bir tane kesersiniz. Şimdi ben size ilk önce şu kenarda lastiği olur ya yeleklerin, onun yapımını göstereyim. Mesela ben 5 tane yaptım burada. Yani parmağıma doluyorum yine. 5 tane ilmek atıyorum. 4, 5. Attım ilmeğimi. İlk burası biraz zor oluyor gerçi. Ben o yüzden parmağımda değil de elimde örüyorum bu şekilde. Şimdi 5 tane düzümü örüyorum. Haroşa yapacağım ya bunu arkalı önüne. Şöyle biraz sıkı tutun elinizi burada, ip uzamasın. 1. Çünkü hemen kesime geçeceğiz ondan sonra. 2, 3. Ups, çıktı. Yakaladım seni ama. Olsun, bir daha atarım 2 tane. Değil mi? Bu köşeler zor oluyor biraz. Hemen yaptım yine. Kol kesimi dediğim gibi her zaman 3, 2, 1 diye kesilir. Ama yetişkinlerde çalışırsanız üstüne ölçüp biraz daha fazla kesmeniz gerekir. Ama genellikle 3, 2, 1'dir. Ben şu 3 tane bir öreyim hayırlısıyla. Ben şimdi burada bir oyuncak bebek modeli üzerine çalıştığım için 3 tane oldu.
Dediğim gibi 5 tane haroşamı yapıyorum kenara. Bir tane kaldı. Hadi. Evet, bunu da aldık. 5 tane haroşamı ördüm bakın şimdi. Bu yeleğimiz burada. Şimdi 3 2 1 dediğim nedir? Şimdi 3 tane keseceğim. Şöyle biraz bollaştırayım. Biraz bollaştıralım. Bir kestim. Şu geçmemiş. İkinciyi kesiyorum bakın sırada. İkisini bir yere biraz bollaştırıyorum. İkisini bir yere alıyorum. İkinciyi kestim. Biraz daha bollaştırayım yine. Üçüncü. 3 tane kestim. Kol için ilmeğimi attım. 3 taneyi kestim. Şimdi lastiğimize kadar gelelim ki burada da yaka kesilecek. Bu kesimlerde de şunu unutmayın. Eğer arkaya örüyorsanız burada mesela 3 tane kestiniz ya, gidiyorsunuz arka sıradayken yine 3 tane kesiyorsunuz karşılığını. İkisi önde kesilmiyor. Şimdi ben lastiğe kadar örüyorum. Şimdi önde 3 taneyi kestiğimiz için yaka için arkada kesim yapacağız. Şöyle lastiğime geldim. Bakın kenar lastiğim. Onu örüyorum. Burada zaten amaç size sadece kesimi göstermek. Çevirdim örgümü. Arka taraftayım. Kenar lastiğimi yine örüyorum. Haroşa örüyorum. Zaten haroşa sırasındayım. 5 tane haroşamı ördüm. Bakın arka sıradayım zaten. Bollaştırayım yine. İkisini birlikten alıyorum. Bir tane kesiyorum. Ve devam ediyorum. Şimdi yine öne geleceğiz. Bu sefer 2 tane keseceğiz kol için. Düz örgü örüyorsanız arkasını, yani ters örüyorsanız tersten keseceksiniz. Şurada 5 tanemi kaçırmayayım. Evet, 5 lastiğim. Bu lastik için attım. 1, 2, 3, 4, 5. Kestik. Döndürüyoruz. Yine öndeyiz. Bak şu anda kestik 3 tane. Şimdi 2 tane keseceğiz. Yine aynı mantık. Lastiğimizi örelim.
3, 4, 5 tane mi ördüm? Bakın yeleğin ana yerindeyim yine. Şimdi 2 tane kesiyorum. Biraz bollaştırın. Bir kestim. İkinciyi de kestim. Şimdi 3, 2, 2 tane kestik. Bir tanemiz kaldı. Yine sıra sonuna kadar örüyorum. Sen kaçıyorsun. Nereye kaçıyorsun? Heh. Burayı hızlı geçiyorum. Çünkü burada model gösterilmiyor zaten. Kesimi gösteriyorum size. Lastiğime geldim. Kenar lastiğime. Çevirdim yine. Arkadayım. Şimdi arkada yine bir tane keseceğim. Yaka için bu. Bu yün biraz problemli bir yün çünkü dağılıyor. Heh. 3, 4, 5 tane lastiğimi ördüm yine. Bakın yelekteyim yine. Biraz bollaştırıyorum yine. Yine bir tane kesiyorum. Ve devam ediyorum sırama. Koltuk altına gelene kadar yine. Burayı yine hızlı geçiyorum. Yani şimdi 3, 2, 1 kesiyoruz ya koltuk. Toplamda 6 ilmek ediyor. Ama yakada bunu birer birer kesiyoruz. Her sırada birer tane kesiyoruz. Yani tek tek yukarı çıksın diye. Koltuk altına geldim yine. Ön yüzündeyim yine. Şimdi koltuk altı için son kez kesiyoruz. Bir tane kesiyoruz. Lastiğini örelim. Koltuk altının kenarına 5 tane ördüm. Şurayı yine biraz bollaştırayım. Bir tane kesiyorum. 3, 2, 1 kesmiş oldum. Hiçbir şey. Düzde de örseniz görünmez. Yani güzel bir çizgi çıkar buraya. Yine geliyorum lastiğime kadar. Ben size diğer taraftaki bölümü de göstereceğim. Hani hiç bilmeyenler olduğu için. Lastiğimi ördüm yine. Bir kere daha buradan keseyim. Bakın zaten bu girdi içeriye. Burada da görebilirsiniz. Bakın hiç belli değildir. Burası böyle bütünleşmiştir. Hemen yine çeviriyorsunuz. Yaka için yine bir tane kesiyoruz.
2, 3, 4, 5 kenar lastiğini saydım. Yelektesin. Bir tane yine yaka için kesiyorsun. Şimdi ondan sonra devam ettiğiniz zaman koltuk altına geliyorsunuz. Artık koltuk altında kesim yok. Orası bitti. Sadece yakada yine 3 kere daha keseceksiniz. Şöyle bir öreyim şuraya kadar. Şimdi bir daha anlatayım orayı. Koltuk altına geldim. Bakın burada 3, 2, 1 kesimi mi yaptım zaten. Burası artık kesilmiyor ama burası kesilecek. Onu da normal burayı örersiniz. Koltuk altını normal dümdüz örersiniz. Yani mantık anlaşılmıştır umarım. Normal burayı örüyorsunuz. Arkaya gelip yine yaka için bir tane daha kesiyorsunuz. Onu da birlikte yapacağım size yine. Bir öbür tarafta bir tek diğer kesimleri göstereceğim. Burayı biraz hızlı geçiyorum. Ben şimdi mesela 3 sıra haraşo, 3 sıra düz yaptım. Bunun arkasını düz yapmış olacağım. Doğal olarak tersten keseceğim. Bakın tersten kesimi de hemen bir göstereyim. Lastiğimi ördüm haraşo olarak 5. Tersten normal yine ters ilmek olarak bir tane alıyorsunuz. Ve devam ediyorsunuz bu şekilde. Sıramı çıkarayım. Ups, lastiğimi de örmeyeyim tabii. Ne yaptık şimdi? 6 tane kolu kestik. Yakada 4 tane kesmiş olacağız. 2 kere daha keseceğiz yakayı. Bakın zaten kıvrılmaya başladı buraya doğru. Şimdi aynı mantıkla diğer tarafını ördüğünüz zaman ne yapıyoruz? Lastik burada olduğu için yakayı ilk olarak önden kesip kol altını arkadan kesim yapıyoruz. Onu bir kere size göstereyim. Karışıklık olmasın. Mesela diyelim aynı koltuk kısmına geldiniz yine. Şimdi burada yapacağınız lastik tarafında olduğunuz için zaten lastiğinizi bir örün. Yakayı zaten bir bir kesiyorduk. Bu sefer yaka önde kesilecek. Koltuk altı arkada. 5 tanemi ördüm. Bakın sıradaki 2 ilmeği bunu şişten çıkarmıştım. İlmekler ters durmuş. Ha. Bir tane ilmeği kesiyorum yaka için. Bu yaka için. Sıra sonuna kadar geleyim.
Şimdi ben bunları hep sizin söylediğim gibi söküp tekrar örüp söküp tekrar ördüğüm için şişe taktığım zaman bazen ters geliyor. Ondan görünüyordur böyle. Şimdi bunu bakın koltuk altınıza kadar örüyorsunuz. Burada bir de ilmeğim kaçmış. Heh. Koltuk altına kadar örüyorsunuz. Şimdi yakayı önden kestik. Çünkü bu taraf yaka. Çevirdiniz. Yine aynı demin gösterdiğim gibi mantıkla çalışıyoruz. Şunu örelim şuradan. Şöyle hemen. Ne yaptınız? Buradan yaka kestiğiniz için aynı demin size videoda gösterdiğim gibi. Bu sefer de burada 5 tane atıyorsunuz. 2, 3, 4, 5 tane atıyorsunuz. Lastiğinizi örüp burada başlıyorsunuz 3 kesmeye. Bir daha geliyorsunuz 2, 1. Yani mantık bu kadar basit. Buradaki işlemi tersten uyguluyorsunuz. Arkaya geldiğiniz zaman da lastik taktınız 5 tane. Bir önden kesiyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Aynı lastiği tekrar takıyorsunuz. Arkaya çevirip buradan başlıyorsunuz 3 kesmeye. Hep bir önden bir arkadan kesilir. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Her zaman dediğim gibi sevgiyle örün, sevdikleriniz için örün. Hoşça kalın.